Evet arkadaşlar. Yine bir görüşümüz bastırdık. Görükte siyah tavuk olduğu için elimi uzatıyorum. Canavar gibi hemen sevdirmiyor. Ve bu canavar 15 tane yumurtası var altında. Şöyle gel. Burası da tavukların mekanı. Burayı yıkıp yenisini yapacağız. İki katlı yapacağız hatta. Altta tavuk olacak. Üstte civciv olmak şeklinde. Ve gel. Hadi oldu. Bu da bizim Yaşar amcamızın köpeğidir Ares. Saldır sırlıt. Gel. Evet, gazlarımız da şurada. Gazlar da çenesi bayağı durmuyor. Gel. Nereye? Ahmetcan ördeği var. Evet. Buyurun sağlayın sizlere. Gel dışarı çıkıyoruz. Bir tane
Bu da senin bahçen mi?
Evet.
Lahanalar ekmişsin.
Ha, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, beğeni de.
Beğeni de. Bu siyah tavuk ata tarzı biraz. Gel şöyle.
Nereye?
Bu da böyle astrolop tavuğudur. Gel.
Nereye gidiyoruz?
Bu da bir nasıl küçük yalnız.
Öyle çek, aşağıda çek.
Evet, şimdi videomuzu bitirelim.
Bir tane tarlamız var. Bir tanesi gür. Gür olan yatmıyor, buna çözüm ne yapabiliriz? Ve hatta işte Mustafa'nın tavukları diye geçiyor kanalım. Bu tarz video gelmesi için kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ve o 15 tane civciv çıktığı zaman bir maaşınızı alacağım. Şimdiden diyorum. Ama sen selamlar, hürmetler.